Merhabalar arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa yüz yediyi işleyeceğiz. Konumuz asitleri ve bazların çeşitli maddeler üzerindeki etkileri. Asitlerin ve bazların çeşitli maddeler üzerindeki etkilerini gözlemleyelim. Gerekli malzemeler: iki adet beher glass, iki adet cam tabak, H C I çözeltisi, N A O H, su, spatül, iki parça tebeşir, iki parça et, iki parça cam, demir tozu, baget, iki adet etiket, damlalık, plastik eldiven. Yapım aşamaları: plastik eldiveni giyiniz. Öğretmeninizin gözetiminde beherglası yarısına kadar H C I çözeltisi ile doldurunuz. Diğer beherglası yarısına kadar su ile doldurup üzerine beş spatül dolusu N A O H koyunuz. Karışımı baget ile karıştırarak N A O H çözeltisini elde ediniz. Tabakların ikisine de tebeşir, parça et, cam ve demir tozu koyunuz. Etiketlerin birini asitlerle etkileşen maddeler, diğerine ise bazlarla etkileşen maddeler yazınız. Etiketleri cam tabaklara yapıştırınız. Üzerine asitlerle etkileşen maddeler yazan cam tabaktaki her maddenin üzerine damlalıkla beş altı damla H C I çözeltisi damlatınız. Bir süre bekleyerek maddelerdeki değişimleri gözlemleyiniz. Gözlem sonuçlarını defterinize yazınız. Üzerinde bazlarla etkileşen maddeler yazan cam tabaktaki her maddenin üzerine damlalıkla beş altı damla N A O H çözeltisi damlatınız. Bir süre bekleyerek maddelerdeki değişimleri gözlemleyiniz. Gözlemlerinize dayanarak asitlerin ve bazların günlük hayatta kullandığımız maddeler ve sağlığımız üzerinde ne gibi olumsuz etkileri olabileceğini açıklayınız. Tebeşirde ve dişlerimizin yapısında kalsiyum elementi vardır ve bu yapılar birbirlerine benzerler. <clears throat> Deneyde H C I çözeltisi de anlatılan tebeşirin yapısının bozulduğu gibi asitli içeriklere temas eden dişlerde zamanla çürürler. Dişlerimizde olan çürüme ağız içinin pH değerinin beş buçuğun altına düştüğü anda başlar. Birçok asitli içeceğin pH değerinin beş buçuğun altında olduğunu görmekteyiz. Bu da dişlerimizin asidi içecekler sebebiyle çab-, çok çabuk çürüyeceği anlamına gelmektedir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.